Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arabamızı tamire götüreceğiz. Arka lambam çalışmıyor. Yani sinyal lambam. Arkadakiler görmüyor nereye gittiğimi. O yüzden benim için bayağı bir zor oluyor öyle. Dün yandı, patladı o. Değiştiremiyorum, led lamba çünkü. Komple arka değişmesi gerekiyor. İlk önce arabamızı yıkamayla başlayalım. Arabayı yıkadıktan sonra tamire götürelim. Sonra arkada bir tane plastik var. Lastik ya demir var. elli kilo yakın falan böyle. Ona bir düşmüş vidaları ona yaptıralım. Ondan sonra arka kameramıza baktıralım. Bugün tamirle başlıyoruz işe. Tamirhaneden çıktıktan sonra arkadaşlar yola devam. Haydi bakalım. Şimdi bu odaya girelim. Odadan bitti. Ondan basalım yıkama, yıkamaya. Bakın arkadaşlar, biz odanın içindeyiz. Makine şimdi başlıyor yıkamaya. Acayip ses yapıyor. Arabamızı bir yıkatalım arkadaşlar. Güzel olsun. Sorun problem yaşamayalım yollarda. Yıkadıktan sonra tamirhaneye gidelim. Tamirhanede yaptıralım. Ufak tefek hatalarımız var. Onlara yaptırdıktan sonra bugün o şekilde başlayacağız arkadaşlar işe. Evet, bu arabayı yıkaya dursun. Sonra tamirhaneye gittiğimde bakarız. Çekim yapabiliyorsak yaparız. Yapamazsak yine yollarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, arabamız yıkandı. Şimdi tamirhaneye doğru gidelim. Bakalım. Bugün nasıl bir macera yaşayacağız hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Burada şöyle şeyler de var. Elle yıkama. Elle yıkama yıkayabilirsin. Kendi kamyonun olsun, araban olsun fark etmez yani. İlla ki de makineyle yıkayacaksın diye bir şey yok. Evet, ben arabaya bineyim. Sonra tamirhane zaten şurada, Scania görüyorsunuz. Scania'ya gireceğiz. Lambayı yaptıracağız. Kamerayı yaptıracağız. Ondan sonra başka bir tamirhaneye gideceğiz. Yukarıdaki o metal demirimizi, vidaları falan düşmüş. Onları yapacağız. Evet arkadaşlar. Videoyu durduruyorum burada. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Scania'da yokmuş bizim parçalar. Başka bir tamirhaneye geldik. Şimdi adamlar başladı tamire. Bakalım ne kadar zaman sürecek. Arka tarafı şöyle kaldırdık yukarıya. Lambayı değiştirecek. Şöyle şu şekilde.
Evet, adam tamirine devam etsin. Biz de bakalım ne zaman olacak. Evet arkadaşlar, adam yapamadı arkadaki lambayı. O yüzden aa, yarın bırakacağız. Ben yarın izinliyim. Yarın başka bir arkadaş çalışacak. O bırakacak kamyonu buraya. İnşallah yaparlar yarın onu. Evet, biz yukarıdaki demirimizi yaptıralım. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ben biraz daha bekleyeceğim burada tamirhanede. Evet arkadaşlar, biz de güzel bir iş yaptık bugün. <laughs> Bunu istemiyordum. Bunu çıkarttım arkadaşlar ben.
Evet dostlar, bugün bir tamirhane macerasıyla başladık işe. Akşam işte onları bizim patronla konuştuk. Dedik bunları yaptırmamız lazım. Yoksa benim için önemli onlar. Aa, yukarıda bir tane dediğim gibi demir. Demirin kilosu aşağı yukarı bir elli altmış kilo vardır yani. Belki de daha fazla ağırdır. O yolda giderken bir arabanın üstüne düşerse o arkadaki arabayı mahveder yani. Allah korusun kazaya sebep olur. Onu yaptırdık. Ondan sonra arkadaki kamera falan çalışmıyor. Aa, işte şeyler, sinyal lambaları falan, onları yaptırmaya gittik. Sabah böyle başladık. İlk önce arabamızı yıkadık. Temiz olsun, tamirhaneye götüreceğiz. Adamlar demesinler kirli arabayla gelmiş buraya diye. Yıkadık o arabayı. Ondan sonra Scania'ya gittik. Scania dedi ki bizde bu senin arabanın parçaları yok. Başka bir tamirhaneye gideceksin. Tamam dedim. Oradan atladım, diğer tamirhaneye geçtim. Adam baktı. Tamam dedi, bu parçalar bizde var dedi. Yalnız dedi bizim zamanımız yok dedi. Tatil zamanı olduğu için bütün işçiler falan, herkes tatilde. Tatilde olduğu için işçiler pek fazla bir yapamayız hiçbir şey dedi. Ama yukarıdaki o demir parçasını falan hep yaptırdık yani. Onu yaptık. Aa, zaten en önemlisi oydu zaten benim için. Kaza falan yapmamak amaçlıydı yollarda. Tamam, orası tamam, o bitti. Yarın sabah da ben izinliyim. Arkadaşı aradım. Dedim böyle böyle. Yarın sabah işe başlamadan direkt olarak buraya gideceksin. Şu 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 hataları yaptıracaksın. Ondan sonra yola çıkacaksın. Burada bir tane kaza olmuş. Şöyle yavaş geçelim. Ne olmuş buna? Lastiği mi patlamış? Evet, lastiği patlamış adamın. Sinyalimizi kapatalım. Çıktık yola. Zaten çok, çok güneş geliyor bana. Şurayı bir kapatayım hafif. Yani şimdi dediğim gibi yola çıkıyoruz. Çıktık yola. Bakalım bugün neler yapacağız. Ben fazla bir konteynere indir bindir videosu çekmeyeceğim. Zaten diğer videolarda mevcut. Aa, yolları falan işte yolda giderken hem sohbet amaçlı. Öyle bir video yapalım. Fazla uzun videolar yapmayacağım arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz bir tane uzak, bayağı bir uzak bir yere gideceğiz. Ben nereden baksam bir saate yakın araba süreceğim şimdi. O yüzden biraz video çekimi yapalım böyle. Ondan sonra ben son, sonlandıracağım. Bugün ben biraz bir seri bir şekilde çalışacağım. O yüzden fazla çekim yapamayacağım bugün. Çünkü bayağı bir geciktik yani. Saat sekiz nerede? sekiz buçuğa geliyor neredeyse. Aa, geyiklere bak nerede? Gördünüz mü? Geyikler burada böyle geziyor her yerde. Otobana falan çıkıyorlar. Çok dikkatli sürmek lazım. Yaz günü bütün hayvanlar dışarıda dolaşıyorlar böyle. Bazen kış günleri de ayılar falan geliyor. Böyle bazı arkadaşlarım var benim. Aa, uzak adalarda villaları falan var işte. Kış günleri tatillerde oraya gidiyorlar. Kapının önüne böyle yemek koyuyorlar ki ayılar falan geldiği zaman işte kurttur, çakaldır, geyiktir falan bütün hayvanlar orada aç kalmasınlar diye onları doyuruyorlar. Buradaki villa tipleri böyle aa, Türkiye'deki gibi böyle her tarafı kapalı değil arkadaşlar. Yani açık. Ormanın içinde bir tane villam var. O villanın hiçbir tarafında çiti yok yani. Açık. Komple orman açık yani. Bütün hayvanlar içeriye girip çıkabiliyor istediği gibi. Kaza olmuş, bir tane araba gidiyor. Biz şimdi Stockholm'dan bayağı bir uzağa gideceğiz. Oradan başlayacağız bir adadan. Orayı bitirdikten sonra yavaş yavaş Stockholm'e doğru gelmeye başlayacağız yani. Yani bugün günümüz uzun arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben biraz e, seri çalışacağım. Durakları alabileyim diye. Alabildiklerimi al alırım. Alamadıklarımı da bakarız, patrona iletirim. Yardım isterim diğer benim kolegalardan. Yardım edebiliyorlarsa güzel, yardım edemiyorlarsa yarın diğer arkadaş benim bıraktıklarımı alır herhalde diye düşünüyorum. Bakalım, ben uh, izinliyim üç gün. O yüzden uh, bugünkü işimizi bitirelim. Sağ salim, kazasız belasız evimize gidelim, ailemizin yanına. En önemlisi o zaten. Yollarda yine çalışırız. Bizim işimiz bu.
Konteynerleri boşaltıyoruz arabanın içine. Aslında güzel iş. Ben işimi seviyorum arkadaşlar. İşimi severek yapıyorum yani. Sevmeyerek bir işte çalıştığı zaman moral bozuk oluyor. Böyle geliyorsun işe, çalışmak istemiyorsun. Ama işini sevdiğin zaman insan merakla çalışıyor. Yani işini seveceksin. Yaptığın işe saygı duyacaksın. Kamyonunu seveceksin. Bozmayacaksın. Ha, bozuluyor mu? Bozuluyor. Tamirhaneye götürüp yaptırıyoruz. Ya yoldan mı çıktık ya? Şunu bir kapatalım. Sürekli tır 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 yapmasın bana yolda. Bir tünele girdik. Çarpmasın bize birisi. Tünelde bayağı karanlıkmış. Ha, bende gözlük var ya. Gözlüklerle göremiyorum. Dur çıkartayım şunları. Ben de diyorum ki tünel bayağı karanlıkmış. Meğer ki bende gözlük var. Gözlüklerle daha da karanlık oldu. <laughs> Güzel bir maceralı bir güne başladık arkadaşlar. Yıkadık arabamızı. Scania'ya gittik. Scania dedi bizim yapacağımız iş değil. Başka tamirhaneye gittik. Onlar dediler bizim zamanımız yok. Dedim ben böyle bu şekilde sürmem arabayı. Kaza yaparım Allah korusun. Bari en önemli şeyleri yapın da ben gideyim dedim, işimi yapayım bugün. Yarın getiririm arabayı tekrar. Tamam dediler. Patronu aradım. Patron onay verdi. Yani bir sürü hata var benim arabada. Onları bir yaptıralım. Yaptırdıktan sonra düzgün düzgün yollarımıza çıkalım. Işıklarımız önemli. Lastiklerimizi arkadaş değiştirmiş. İki tane arkada. Onlar çok kötüymüş. Onları bana söyledi. Hatta şuraya bir tane kağıt bıraktı hangi lastiklere değiştirdim diye. Şöyle şurada. Gözükmüyor herhalde. Onları değiştireceğiz. Şöyle gözüküyor mu? Şurada. Evet gözüküyor. Hatta şöyle bir yapalım. Bak. Ön lastiği değiştirmiş. Bir de arka lastiği değiştirmiş.
Onları gidip biz sıktırmamız gerekiyor bir daha. Değiştirdikten sonra bir biraz zaman, yani bir gün sürdüğün zaman hemen gidiyorsun değiştiriyor, sıktırıyorsun bir daha vidaları. Allah korusun kaza yapmayalım. Daha önce ben bir tane başka Scania sürdüm. İlk defa başıma geldi. Bak şimdiye kadar hiç lastiğim patlamadı. Ha bir tane eski şirkette çalıştığım zaman orada benim patronu aradıydım. Dedim ya ben arabaya yük attığımda bu lastik bayağı bir ta yerden janta kadar havasız kalıyor gibime geliyor dedim yani. Bunda bir hata var dedim. Bu, bunu bir baktırmamız lazım. Lastikçi geldi. Ondan sonra arkadaki lastiği çıkarttı. İki tane ya onlar böyle yan yana. İç lastik var ya, tamamen yok arkadaşlar. Patlamış yani resmen yok orada yani. Jant tek lastik üzerinde gidiyor kamyon. Şaşırdım kaldım yani. Allah Allah dedim. O nasıl bir şey böyle? Onu değiştirdik. Ama yolda patlamadı. O patlamış daha önce. Ben fark etmemişim onu. Neyse değiştirdik onu, yaptık. Sonra benim başıma geldi işte geçenlerde iki üç hafta önce falan. Otoban ya yolda gidiyorum böyle, tamam mı? Araba baş, yani boşalttık arabamızı, yükümüzü falan boşalttık hepsini. Artık işimiz bitti, eve gideceğiz. Hafif gidiyorum böyle elli altmış kilometreyle, araba zıplıyor. Allah Allah dedim, bir hata var burada yani, bu normal değil. Zıplıyor, zıplaya zıplaya dedi, aradım patronu, dedim böyle böyle araba zıplıyor dedim yani. Lastikleri kontrol et dedim. Lastikleri kontrol ettim. Hiçbir şey bulamadım, göremedim yani. Dedim valla ben bir hata görmüyorum lastiklerde ama araba zıplıyor yani. Ben bunu bir yere tamire bırakmam lazım. En iyisi dedim ben garaja kadar gideyim. Garajda trafik yok dedim. Çağıralım lastikçiyi. Gelsin baksın yapsın dedim ben de. Tamam dedi, hadi öyle yap dedi. Otobana bir çıktım. yetmiş seksen kilometreyi yakaladım. Zaten benim kamyon seksenden fazla gitmiyor. E, no, eski kamyonlar doksan gidiyordu. Bunlar seksen yaptılar. Milyo olduğu için İsveç'te standart yapmaya başladılar. E, bütün kamyonları seksenle değil seksenle gitsinler, doksanla gitmesinler diye. Neyse ben aa, sekseni yakaladım otobanda. Böyle bir beş altı kilometre falan sürdüm.
Ondan sonra bir bam, bomba gibi bir ses yaptı. Arka aynaya bir baktım arkadaşlar. Abo, nasıl bir patlama var ya. O araba bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor. Bir sağa çekiyor, bir sola çekiyor. Yani çok kötü bir duygu. Ön lastik patlarsa çok daha kötü oluyormuş diye duydum. Yani benim başıma gelmedi. Aman aman Allah korusun, başıma da gelmesini istemiyorum. Hatta kimsenin başı, başına gelmesini istemiyorum. Kamyonların ön lastiği patlarsa felaket arkadaşlar. Kamyon resmen devrilebilir yani, öyle söyleyeyim. Arka bugi lastiğim, en son lastiğim patladı. O çektim ben otobanda. Lastikçiyi çağırdım. Lastikçi geldi. Otoban iki şeritliydi. Şeridinin birisini kapattık. Adam gelmişken dedim diğer lastik de kötü. Bir de ona da değiştir dedim. Tamam dedi. Ona da değiştirdi. O yedek arabamızdı bizim. Bizim arabaları tamire bıraktığımızda o yedek arabayı sürüyoruz biz. Yaptırdık yani onu. Sonra ama bayağı bir üç dört saat falan otobanda bir bekleme yaptım aşağı yukarı. Aradığımda bir saat sonra şey geldi. Yol yardımı, yolu kapattı falan. Sonra bir saat sonra lastikçi geldi. <clears throat> İki saat sonra geldiler. İki saat orada bekledim. Ama lastikçi hakikaten hakkını veriyor. Hemen yarım saatte iki lastiği de tak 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 yerinde aldı. Boş değiştirdi. Başka bir tane lastikçi biliyorum ben burada. Adamlar direkt hazır jantlı geliyor. Takıyor lastiği gidiyor ama regumiyering diyorlar burada. Nasıl diyeyim onu size? Lastiğin üstüne lastik yapıştırıyorlar böyle. Bu benim çağırdığım komple yeni lastiği alıyor. Bizim janttan çıkartıyor. Janta tekrar yapıştırıyor. Burası yetmişlikmiş arkadaşlar. yetmişe düşelim biz. Tünelin içi. Bu bazı tüneller yetmişlik. Bakın şurada bir tane kamera var. Şöyle yanıp sönüyor. Geçtik onu. O bizim hızımızı ölçüyor. Şimdi bir tane daha kamera geliyor. Bilmiyorum benim videoda gözüküyor mu gözükmüyor mu. Mavi ışığı var. Oradan anlıyorsunuz. Hızlı geçersen buradan resime çekiyor. Direkt eve gönderiyor cezayı. Bak geliyor şurada. Şöyle geçtik, geçiyoruz onu. Hop geçtik. Bunun ışığı yanmıyor arkadaşlar. İki tane varmış hatta orada arka arkaya kamera.
seksende geçtiği zaman ceza gelmiyor ama sekseni geçersen doksana falan denemedim ama denemek de istemiyorum. Yapıştırıyorlar arkadaşlar cezayı. Hiç acımıyorlar. Eve mektup geliyor. Aşk mektubu gibi. Bir açtığın zaman resimli geliyor resmen. Komple yani senin resmini çekiyor adam böyle şak diye kadraja. Gönderiyor evine. Bak diyor, seni bulduk diyor. Seni bulacağım oğlum diyor. <laughs> Buluyorlar yani. Şöyle biz nereye gideceğiz? Bir tane bir sonrakinden geçeceğiz. Burada değil. Çünkü biz bayağı bir uzağa gideceğiz. Bakmadım listeme ya. Evet. Bazen değiştiriyorlar listeyi. Bir başlıyorsun. Adam ondan sonra diyor sabah kontrol etmedin mi diyor. <clears throat> Yo etmedim diyorum. Ben biliyorum hangi bölgeyi süreceğimi. Biz değiştirdik onu diyor. O yüzden sabah işe başlarken mecbur kontrol etmek zorundayız listemizi. Buranın havası da bir değişken ya. Bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk. Geçen gün otuz beş dereceydi. Dün yirmi dereceydi. Bugün de bulutlu yirmi derece. Evet arkadaşlar. Evet, bugün böyle bir video yaptık. Tamire gittik. Tamirimizi yaptık. Ben şimdi çok uzun bir yolum var. Komple yolu videoya almayayım. Bugünlük bu video yeter diye düşünüyorum ben. Eğer macera falan yaşarsak videoya çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, dostlarım, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Haydi görüşürüz.